Merhaba. Aurayı nasıl okunulabilir? Hatırlıyorsunuz, her geçen derste bir aura rengi size tanıtıyoruz. Bugünkü tanıtmak istediğimiz renk pembe renk. Genelde bu pembe renk aurayı nerede görürsünüz? Oyuncular, aktörler oyun sahneye hazırlık yaparken ya ilk defa bir sunum yapmak istediğin bir insanı eğer izleseniz yüzünde ve etrafındaki yansıttığı renk pembe renktir. Evet, bu şunu belirtiyor ki çok aşırı derecede stres altında. Genelde oyuncular ve sunumcular bu aurayı ilk zamanlarda tecrübe ediyorlar. Pembe renk aurayı gördüğünüzde kesinlikle şunu bilin. Karşı taraf stres altındadır.